Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Volkswagen Amarok. Amarok aracımıza katlanır ayna uygulayacağız arkadaşlar. Aracımızın ilk önceki aynaları bu. Gördüğünüz gibi aynalar manuel. Ötekini de göstereyim. Aracımıza katlanır ayna uygulayacağız. Bu araçta katlanır ayna yok gördüğünüz gibi. Bu ilk hali arkadaşlar. Birlik Oto kalitesiyle son halini tekrar sizlerle paylaşacağız. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Amarok aracımızın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımıza katlanır ayna uyguladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapılarımızı kilitliyoruz. Aynalarımız katlandı ve aynı zamanda açma tuşuna basıyoruz. Aynalarımız açıldı arkadaşlar. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Tüm Volkswagen Amarok kullanıcılarını bekliyoruz. Katlanır aynalarınızı uygulayalım arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.
Kötü olduğu zaman bunları kontrol eden bir mekanizma geliştirmiyor. Bu nedenle kapitalist sistemin zaten hareket noktası.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.